Tekrardan merhabalar. Bugün tahkim işlerini anlatacağız. Tahkim nedir? Önce bununla başlayalım. Zemin tanelerinin birbirini tutamaması durumunda yıkılma ve akmalar meydana gelir. Kazı sırasında ya da sonradan yüzeylerin kaymaması amacıyla çeşitli desteklemeler yapılır. Bu işe tahkim denilir. Tahkimde arkadaşlar 3 tip yöntem vardır. Bunlardan bir tanesi İksa, bir tanesi Palplanş, bir tanesi Batardo. Burada İksa biraz daha kuru zeminlerde yapılır. Palplanş ve batardolar daha çok ıslak zeminlerde yapılan tahkim işine denilmektedir. Birazdan bunları detaylı şekilde anlatacağım. Öncelikle XA'ya geçelim. İksa, yeraltı suyu çıkmayan kuru zeminler kendini tutamayıp kayma yapmasına karşı yüzeyi desteklemek amacıyla uygulanan sistemdir. İksa yapımında bazı elemanlar kullanılır. Bunları bakalım isterseniz. Kazıklar kare kesitli 8x8, 16x16 veya daire kesitler olabilir. Kalaslar kalınlıkları 3-4-5 santim, genişlikleri 15, 20, 25, 30 santim olan, boyları ise 200 ile 500 santim arasında değişen elemanlardır. Destek dikmeleri kare kesitli ve dairesel kesitli olabilir. Yine bunlarda 8x8, 24x24 gibi bu ebatları vardır. Payanda ve yastık bunlar destek elemanlarıdır. 12x12, 30x30 gibi kare kesitlerin yanı sıra dairesel kesitli de olabilmektedir. Bunun yanı sıra yine destek elemanları, destek kirişleri ve destek gergisi de bulunmaktadır. Bunları birazdan çizimler üzerinde de size anlatmaya devam edeceğim. Basit yapılarda İksa kazılarını AutoCAD'de çizdiğim şekil üzerinde anlatmaya çalışacağım. Burada derinliği ve akıcılığı az olan ve boru, tesisat kazıları gibi kazılarda uygulanan İksa sistemidir. Kazı derinliğinden daha az boydaki kalaslar dikey olarak birer ikişer metre aralıklarla yerleştirilir.
Bu kalas parçaları karşılıklı olarak ortalarından yatay bir destekle sıkıştırılır. Bakın toprağı kaldırayım. Şu şekilde yatay bir destekle sıkıştırılmakta. Buradaki boylar yaklaşık 1-2 metre aralığında bir boşluk mevcut. Şimdi bunun daha güvenli olması istendiği durumlarda ya da daha gevşek olan topraklarda ne yapıyoruz ona gösterelim. Burada da kazı yanlarına yaslanan kalasların araları biraz daha sıklaştırılır. Burada olduğu gibi. Yaklaşık olarak 30 ila 50 santim aralıklarla yapılır buradaki kalas aralıkları. Ve aralara destek kirişi atılıp yine destek gergileriyle birleştirilir. Bakın onun da kesiti şu şekilde. Bu biraz daha sık. Genelde bunun ortasından boru geçirilebilecek şekilde dizayn edilir. Çalışmasının kolay olması bizim için önemlidir. Örneğin birinci kesitteki işçilerin çalışması açısından bir kolaylık sağlarken ikincisi ise bu çalışma ortamını biraz daha zorlaştırmaktadır. İksa türleri arkadaşlar, kitabınızda bunun çeşitli türleri var. Bunları siz inceleyebilirsiniz. Mesela destek gergisinin kullanıldığı dar yapı çukurlarında yatay ve düşey olmak üzere iki tane örneği görüyorsunuz. Yine bunun gibi sık olmasına bağlı olarak yapılan iksa'yı da görüyorsunuz. Bu sık yapılan iksalar biraz daha gevşek zeminlerde yapılırken aralıklı olanlar, az önceki gibi aralıklı olanlar biraz daha sağlam zeminlerde yapılmakta. Burada yapılmış bir iksa örneği görüyorsunuz. Bunun gibi farklı formları da olabilir. Yine çelik içerisinde ahşap destekli bir iksa. Yine burada başka bir iksa çeşidi mevcut arkadaşlar. Bakın burada destek dikmesinin yanında toprağın kaymaması için bir latayla ve lata bağlantısıyla sağlam zemine tutturulması söz konusu. Burada yine bir tel gergi ile tutturulması söz konusu. Bu yukarıda gördüğünüz 3 tanesi de aynı ve Destek dikmesi zemine çakılmış durumda arkadaşlar. Fakat bunda şöyle bir sıkıntı var. Şayet zemin gevşek ise böyle bir latı uyguladığınız zaman hep beraber göçme tehlikesi olduğu durumlarda ise destek payandası veya yastık konularak bu kaymanın engellenmesi sağlanabilmektedir. Onun dışında şayet zeminden su çıkıyorsa suyun sızmasını engellemek amacıyla palplajlar yapılır. Bu palplajlar yine ahşap, çelik ve betonarme olabilmektedir. Burada bir çelik palplaj örneğini görmektesiniz. Bu kitabınızda yine çelik palplaj örneklerinin isimleri mevcut. Bu isimlere girmeyeceğim. Mesela Larsen, Crop gibi örnekleri var. Bunlara kitabınızdan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Köksal Özcan'ın yapı kitabında bunlar mevcut arkadaşlar. Son olarak batardolara geçelim. Batardolar ise daha çok barajların yapımında kullanılır. Kuru bir zemin elde edebilmek için dere yatağını değiştirmek amacıyla suyun belli bir seviyeye yükseltilmesi ve buradan derivasyon tünelleriyle boşaltılmasına yarar. Bu kısımları son sınıfta su kaynakları dersinde detaylı bir şekilde göreceksiniz. Bunun türleri var. Kimisi ahşap ve toprak karışımı şekilde olduğu gibi bir destek ve bu destekte önüne kum, kil doldurularak suyun burada birikmesi sağlanıyor. Onun dışında ahşap ve çelik destekler içerisine kumlar, çakıllar konulmasıyla yine suyun arkasında kalması sağlanan sistemler var. Veya direkt toprak ve moloz taşların yardımıyla hiç ahşap ve çelik kullanmadan yapılan batardolar da mevcut. Bunların yine detayına inmiyorum. Sadece nerede kullanıldığını bilmeniz bu ders için yeterli. Burada da bir betonarme batardo örneği var. Bu biraz daha su seviyesinin yüksek olduğu yerlerde tercih edilen bir batardo örneği. Bu derslik bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.